David ile sonrasında sonsuza dek mutlu yaşadılar hikayesini yazacaklarına inanıyordu. Çünkü aşıktı. Çoğumuz evliliğe başlama şekli budur. Çoğumuzun evliliğe başlama şekli budur. Fiziksel ve kişisel özellikleri aşk zillerini çaldırmaya yetecek kadar güçlü bir elektrik şoku yaratan biriyle karşılaştığımızda aniden içimizde bir şeyler kıpırdanır ve bu kişiyi tanımak için yakınlaşırız. Yakınlaşmaya başladıktan sonra buradan sonrasını anlatarak devam etmeyi planlıyorum. Yakınlaşmaya başladıktan sonra tabii ki ilk yapacağımız şey buluşmak, birlikte zaman geçirmek, onu daha yakından tanımak için uça uça hazırlanmalar. Herkes bütçesine göre, olduğu imkanlara göre en iyisini yapmaya çalışır. Bu buluşmada iki seçenek var. Bir, ya ilk buluşmada kötü bir şeyle karşılaşılır ve o gün her şey soğur. Ya da daha çok merak, ki bu çok daha olası, çok daha merak duymaya başlarız. Bu elektrik şoku daha güçlü bir hale gelmeye başlar. Hoşlanmadığımız şeylerini genel olarak ilk etapta bu heyecanla, bu merakla fark etmeyiz bile. Aşık oldum demeye başlarız. Onu etkilemek için çok daha fazla zaman, onu etkilemek için çok daha fazla çaba sarf etmeye başlarız. Sonra tabii ki aşık olunca işte ilk söylenecek şeyler onunla evlenmek istediğimiz. Çünkü hayatımız boyunca onunla olmak isteriz. Kesinlikle o çok doğru insandır. Yani genel olarak insanoğlu iyi bir evlilik için başlangıcın aşk olduğuna inanır. Daha sonra bu uç duygu aşık olma deneyimini yaşarken biz olumsuz olan hiçbir detayı göremeyiz. Gördüklerimizi olumlarız kendi içimizde. Annemiz babamız görür ama biz göremeyiz. Arkadaşlarımıza sorsak anlatırlar ama biz sormayı bile düşünmeyiz, aklımızdan geçirmeyiz. Böyle uçuşa uçuşa heyecanla, emekler, bunun temelinde yatan, yani bize bu emeği verdiren, bu heyecanı duyduran şey aslında o kişinin de bizimle aynı duygulara sahip olduğunu, aynı yoğunlukla, aynı büyüklükte, aynı duygulara sahip olduğunu düşünmek Ve biri tarafından o kadar sevildiğimizi hissetme ihtiyacımız aslında. İşte bu sevilme isteğimize bağlı olarak sevilmenin en üst seviyesi, en üst aşaması olarak görürüz aşık olmayı. Halbuki daha çok güdüsel bir durumdur aşık olmak. Birazdan anlatacağım. O sevilmenin en üst aşamasında olduğumuzda, o heyecanı duymaya başladığımızda gözümüze bir perde iner. Gerçekten aşık olduğumuzda bunun sonsuza dek sürmesini isteriz. Öyle olacağına inanırız. Biz birlikte çok mutlu olacağız. Belki başkaları olamamıştır ama biz mutlaka olacağız. İşte herkes aşkın bittiğini söylüyor ama bizim aşkımız asla bitmeyecek. Tartışabiliriz ama biz birbirimizi anlayan bir çiftiz. Bunu hemen çözüp halledeceğiz. Aşkla yaşayacağız. Herkes bunlara inanır. Ancak aşkın sonsuza kadar süreceğine inanmak hayalden öte bir durum değildir. Maalesef. Ama değildir. Bu alanda psikologlar sayısız çift incelemişlerdir. Sonuçlar 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. 2 yıl kadar bir ömrü vardır maksimum. 2 yıl boyunca canlı kalabilir. Ama daha sonra aşk geri çekilir. Neden? Çünkü insanız. Çünkü aslında özümüzde benciliz. Aşık olduğumuzda az önce dediğim gibi aynı şekilde sevildiğimize ikna olduğumuz için o sevilme isteğimiz karşılandığı için bu kadar hevesli davranırız. Çünkü insanız. Çünkü aslında özümüzde benciliz. Çünkü gerçekte kimse sonsuza kadar tamamen fedakar olamaz. Aşık olma deneyimi doğal akışını tamamladığında gerçeklerle yüzleşiriz ve kendimizi karşımızdakinden önde tutmaya başlarız. Erkek istediklerini ifade eder ama kadın aynı şeyleri hissetmiyordur. Erkek sevişmek ister, kadının başı ağrıyordur. Kadın bir şeye ilgi duyar, erkeğin hiç ilgisini çekmiyordur. Erkek bir beyzbol maçına gitmek ister, kadın beyzbol takımıyla kendini kıyaslamaya başlar vesaire vesaire vesaire. Karşılıklı olarak herkes zaman içinde aşka doğal akışını tamamladıktan sonra kendine dönmeye başlar. Zamanla tabii bu çok büyük inançtan sonra aralarındaki yakınlık kaybolmaya başlar. Bireysel istekler, duygular, düşünceler, ihtiyaçlar hakim olmaya başlar. Bu aşamada ya ayrılırız, yeni bir aşkın peşinden koşarız ya da aşk tutkusu olmadan ilişkileri itet kaka sürdürmeye çalışırız.
Peki bu ikisinden başka bir seçenek yok mu? Yani herkes olmadığını düşünüyor değil mi? Aslında var. Yeniden aşık olmayı, ayrılıp yeniden aşık olmayı denemek değil. Sevgisizce orada kalmak, bunu bir ızdıraba çevirmek fikri kalıyor sadece. İkincisi bu ama bu da değil. Üçüncüsünü birazdan anlatacağım. İşte bu aşkın heyecanı içerisinde evleneceğiz beklentileri, hayalleri içerisinde aşk doğal sürecini tamamladıktan sonra olacaklardan bahsedeyim birazcık. Herkes bahsettiğim gibi kendine çekilmeye başlar ve herkes o gözündeki perdeyi kaldırır ve karşısındakinin gerçek halini görmeye başlar. Gördüğü kişi içinde hoşlanmadığı şeyler, asla katlanamayacağını düşündüğü şeyler, onu çok rahatsız eden tavırlar bulmaya başlar. O toz konduramadığımız kişi bambaşka biri haline gelmeye başlar. Bundan sonra suçlanmalar başlar. Pişmanlıklar, suçlanmalar. Nasıl oldu ben bu kadar kör olabildim? Annemin, arkadaşlarımın söylediklerini göremedim. Ben kendim bunları nasıl göremedim? Gibi cümleler kullanmaya başlarız. Ve bu duygular gittikçe dağlara dönüşür. Biz onun altında ezilmeye başlarız. İşte bu evliliğin gerçek ortamı. Hoş geldiniz. Bu ortamda kimse sebepsiz alttan almaz. Ayakkabılar durduk yere kendi kendine yerine yerleşmez. Çoraplar bir anda kayboluverir. Çocuklara bakmanın sırası hesaplanır. Yemekler beğenilmez. Bu ortam böyledir. Yani her yere sular damlar, klozetler düzgün kullanılmaz. Eşyalar düzgün ütülenmemiş olur, zamanlar uymaz, mekanlar uymaz, zevkler uymaz. Ama en kötüsü şu ki burası öyle bir yer ki buraya geldiğinizde, evliliğin gerçek ortamına geldiğinizde burada bir bakışınızla bir kişiyi çok büyük kırabilirsiniz. Bir sözünle dünyasını yıkabilirsiniz. Bütün hayallerini alt üst edebilirsiniz tek bir hareketinizle. O yüzden çok ince, çok tehlikeli, her iki taraf için de çok dikkat edilmesi gereken bir durum. Aşık olmak, aşkı tanımak, aşkın içindeyken neler olacağını bilerek devam etmek, çekildiğinde neler yapacağımızı bilmek.
Birçok insanın bildiği şeyleri yani biz de bilmiyor muyduk aşkın biteceğini der herkes kendi içinden. Ama uygulamaya geçtiğinde hiç de öyle olmaz. Bu sefer öyle değil. Ya bu aşk diye bir şey varmış falan deriz. O yüzden ayık kafayla tekrar anlatıyorum, <laughs> anlatmaya çalışıyorum herkese. Aşk yalan arkadaşlar. Yalan da değil. Aşk takıntılı bir duygu, çok uç bir duygu ve maalesef geçici bir duygu. Bu hayal kırıklığı aslında insanlar için. İşte o büyük aşklar nasıl olmuş? İşte herkes ister ki öyle aşklar yaşasın. Onlar da aslında masal gibi detaylarına girdiğimiz zaman aslında hepsinin zaman içinde aşkının çekildiğini ama bir uyumla yaşamaya devam ettiklerini öğrenebiliriz. Bu hayal kırıklığının üzerine aldığım notlardan devam ediyorum anlatmaya. Peki aşk hani mucizeydi, ne oldu? Gerçek şu ki aşk sonunda iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte ve fakirlikte, ölüm bizi ayırıncaya kadar aynı yastığa baş koymaya söz verirken bizi ikna eden bir yalandan ileri değildir. Bu yüzden insanların eşlerine lanetler okumalarına şaşırmamak lazım. Bu aşk bittikten sonraki öfke patlamaları, kötü sözler. Çünkü herkes o sözü söylerken buna inanarak söyler. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, ölüm bizi ayırıncaya kadar, sonsuza kadar evet dersiniz. İşte aşk bizi onu söyletmeye ikna eden duygudur. Aslında yalan söylememişizdir ama sonunda herkes bir diğeri için kandırıldığını düşünür. Hani bana böyle bir söz vermişti diye. İşte o noktadan sonra öfke patlamaları, birbirimize lanet okumalar gerçekleşir. Peki böyle bir sonuca geleceksek, işte herkes birbirine öfkelenecekse, biz aşkı yaşamamış mı oluyoruz? Gerçek aşkı yaşamamış mı oluyoruz? Büyük ihtimalle evet, yaşamış oluyorsunuz. Çünkü aşk böyle bir şey. Gerçekten aşıksınız. Aşkın kendisi böyle bir şey. Yani sonradan tartışmış olmanız, anlaşmalara varamamış olmanız, birbirinizden nefret etmiş bile olsanız, bu sizin gerçek aşkı yaşamadığınız anlamına gelmez. Aslında tam aksine gerçek aşkı yaşadığınız anlamına gelir. Bu uç duyguyu yaşarken biraz bilinçsiz yaşadığınız ve sonrasında Nasıl kontrolü tutacağımızı bilmediğimiz anlamına gelir. İşte o kontrolü elimizde tutamadığımızda öfke patlamaları oluyor. İşte aşk olmadan yakalayabildiğim kadar insanı umarım ne yaşayacağını bilerek sonrasında o kontrolü elinde tutma mekanizmasını öğretebilirim. Anlayabiliriz hep birlikte. Yani bize aslında yanlış öğretilen, şu kendimizden şüpheye düşmemizin nedeni de bu. Bize yanlış öğretilen aşkın asla bitmeyeceği, aşık olmaktan ziyade o aşkın asla bitmeyeceği bize yanlış öğretilmiştir. Bu bilinçle aslında yanlış yapıyoruz. Aşkın biteceğini bilerek devam edeceğiz bundan sonra. O aşkı da yaşayacağız ama biteceğini de bilerek devam edeceğiz. Aslında eğer aşık olmak sonsuza kadar sürecek bir şey olsaydı çok kötü sonuçları olurdu, biliyor musunuz? Çok kötü. İnsanlar psikologlara gidip şunları söyleyen insanlar var. Bir kadınla tanıştım, işim battı. İşte bir erkekle tanıştım, okulda eğitimim çok iyiydi, notlarım düştü. Bir gencin aşık olup olmadığını mesela notlarına bakarak anlayabilirsiniz. Çünkü dikkati tamamen başka bir şeye gider. Evde birinin aşık olduğunu anlayabilirsiniz. Eski dikkati yoktur, eski tavrı yoktur. Böyle uçuşan bir halle gezer. Bazen onu saklamaya çalışsa da, sakladığını düşünse bile saklayamaz bunu. Çünkü o çok uç bir duygudur. Saklanabilecek bir heyecan değildir aslında. Ama iyi ki aşk devam etmiyor. Eğer aşk devam etse birçok kişi okul eğitim hayatını bırakabilir, işleri batabilir, bütün sorumluluklarından, insan sorumluluklarından vazgeçer bir defa. Normal standart hayatın getirdiği yapması gereken sorumluluklarına bile dikkat veremez. Yani aşk sonsuza kadar sürseydi, aynı heyecanla, aynı mertebede devam ediyor olsaydı gerçekten gerçekten çok kötü sonuçları olurdu herkes için. Herhangi bir dalda büyük başarılara kimse imza atabilmiş olamazdı. Çünkü herkes de aşık oluyor. Ve herkesin duyduğu aşk sonsuza kadar sürseydi demek ki hayatta başka hiçbir başarı, başka hiçbir ilerleme kaydedemeyecektik. Herkes kendi aşık olduğu kişiyle yüksele yüksele kendi içinde devam edecekti. Yani o yüzden aslında biraz da sevinmemiz gerekir ki aşk iyi ki sonsuza kadar sürmüyor.